Bana sosyal medyada gelen karıları hatırlıyor musunuz? Kaç tane kadın geldi canlı yayında. Hiçbirini gösterdim mi? Ee, karadı kırık kartal. <laughs> Sikik. Bana gelen karıları biliyor musun sen? Artistlik yapıyordun ya. Ne oldu? Yanına kalacak mı zannettin? Ben hangi karıyı gösterdim bugüne kadar? Amına kodumun çocuğu. He? Artistlik yapıyordun ya. Madem sikiyorsun, siktiğin karıyı niye gösteriyorsun? Bu ibneliği gizlemek için. Madem sikiyorsun, neye ihtiyacın var ki? Gülüyor mu? E peki, yanına kar mı kalacak zannettin? Beynini sikti. Benden yakışıklı mısın? Arkadaşlar, eğer ki bu hayır mübarek Ramazan gününde Kartal başta olmak üzere size soruyorum. Bakın, bir kelime yanlış söylerseniz hepinizin anasını sikeyim. Kartal mı ben mi? Ki Kartal otuz beş otuz altı yaşında, ben altmış bir yaşındayım. Allah için söyleyin. Ya da kendiniz için söylerseniz ananızı götünden sikeyim. Söyleyin lan. Sen kimsin lan? Aman oğlu, o sakalı bırakınca şey mi oluyorsun? O sakal sana gitmiyor. Eskiden iyiydin lan göt. Yarrağıma dönüyorsun aynı. Aynı benim şeye dönüyorsun, kobraya dönüyorsun. Göt oğlu göt. Yani o sakal sana gitmiyor. Bir ikincisi sakalı bırakınca ibneliğini mi gizliyorsun? Yani eşcinsel olduğunu mu gizliyorsun? Hadi inkar et. İnkar et. Yıllarca benim videomla oynamadın mı? Bak kaç sene benim videolarımla oynadın. Pala şöyle, pala böyle, oğlancı. Peki Kartal, oğlancıyla niye buluştun? Ben oğlancı değil miyim? Bilmiyor muydun daha önce? Niye buluştun Kartal'ım? Diyelim ki buluştun. Oturduk, değil mi? Sen demedin mi cezaevi nasıl bir yer? Ben de sana dedim ki lanet bir yer, demedim mi? Sonra dedin ki gerçekten yirmi altı mı? Bunları söyledin mi söylemedin mi? Bak oradaysan cevap ver. Çetin'e cevap ver. Önce dedin ki cezaevi nasıl bir yer dedin. Değil mi? Ben dedim ki lanet bir yer. Sonra durdun durdun dedin gerçekten yirmi altı mı? Ben dedim evet. yirmi altı. Görebilir miyim? Dedin mi demedin mi? Ben de tabii dedim. Sonra sen dedin ki yayını kapatalım. Yayını kapatmadık mı?
Bunları söyle yani. Korkma, bir şey yok buna. Zeki Müren'in Zeki Müren'in Elbet Bir Gün Buluşacağız şarkısını kendin açmadın mı? Oraya gidip bilgisayardan. Çünkü orası bilgisayar şeyiydi. Elbet bir gün buluşacağız şarkısını sen açmadın mı? Orada bilgisayardan müzik çalıyordu. Sonra beraber yukarıya çıkmadık mı? O yarım saat içinde ne oldu? Anlat, bana anlattırma, kendin anlat. Burada bir şey yok. Ha diyorsan ki ben palayı siktim diyorsan ben kabul ederim. <laughs> Ben kabul ederim. Bak şunu söyle. De ki ben palayı siktim. Eyvallah. <laughs> Sıkıntı yok. Bunda bir sıkıntı yok ya. Yani bunda bir sıkıntı yok ya. Bana kaydıysan söyle de ki kaydım de oh derim. Kartal'da yirmi yedi santim var. <laughs> Ya bunda bir şey yok. Ama kızma yani, kızma. Ha diyorsan ki ben paraya kaydım diyorsan eyvallah. Arayınca bir sıkıntı yok yani. Sıkıntı tümle yani. Yet be yani iyisi. Söyle söyle utanma, bal kutun var de yalarım de. Söyle, bal kutusunu yaladın mı? Kanadı kırık kartal. Söyle ona, söyle utanma. Sikik. Her şey yanına kalacak mı zannettin? Bir de ikimiz de İzmir'deydik. Senin evine gelmekten korktum mu ben? Yıllarca benim videolarımla oynadın. Oğlancı pala, şu pala, bu pala. Ben bir şey dedim mi? Söyle lan söyle, utanma, bal kutun vardı. Ne oldu şimdi? Büzgün şey mi oldu? On kere evimi polis bastı. Oğlancılar, kuryeler. O zaman gülüyordun. Gülüyordun. Pala baba, küfürbaz haydo. Bilmem onları ekrana koyuyordun. Pala baba bilmem şu bu. Ben bir şey dedim mi sana? Söyle söyle. Utanma. Bir gün olsun bir şey dedim mi sana? Sana dava açmadım. Açamaz mıydım? Açamaz mıydım? Benim ekrana görüntümü veriyorsun. Arkadaşlar oradaki çete de sorun. Ben açamaz mıydım?
Kartal'ın çetindekiler. Ben dava açamaz mıydım? Benim ekrana görüntümü veriyor diye. Hiçbir gün yaptı mı böyle bir şey? Gazi'yi sevdiğin için sana saygı duydum ben. Ben sana niye saygı duydum? Gazi'yi sevdiğin için. Ben o senin konuşmanı biliyorum. Orada sen Gazi'ye olan sevgini belirtmek istedin ama ters tepti. Şimdi başkasından korkma. Sen arkanda ben varım her zaman. Söyle bana. Sen için beş yüz bin vermene gerek yok. Bir öpücük ver, halledeyim o işi ben. Bana bir öpücük ver alt dudaktan. Öyle şeyler söyleme. Kanadı kırık kartal. Öldürtürüm. beş yüz bin veririm. beş yüz binin varsa götünü siktir ibine. Kimseyi öldürtme. Yoksa o koca götüne yarra yirmi altıyı koyarım. Kocaman olmuş götün. Götün kocaman olmuş. Hani anana diyordun ya. Kız götün ne kadar büyümüş. Götün şey gibi zırna yerler gibi olmuş. İstiyorsan arkadaşlar bir kalksın, kartal kalksın ben de kalkacağım. İkimiz de gösterelim. Ben altmış bir yaşındayım. Kartal da kalksın ben de kalkayım. Söz veriyorum. Götün zırrına gelir gibi olmuş amına koyayım. Sen biraz kilo ver kilo. Cezaevinde kaç kilo verdin? Diyormuşsun ki cezaevinde kilo verdim. Nasıl kilo verdin? Sabaha kadar horluyorsun, uyumadın. Akşama kadar uyudun. Be ibine. Nasıl verdin o kiloyu sen? Ya da götün zırrına gelir gibi olmuş amına koyayım. Nasıl verdin o kiloyu? Bir anlat bana. Kitap okumuş. Hangi kitap okudun? Bir kitap ismi ver. Ben onların hepsini bilirim cezaevinde kitapların. Yalanını siktimin ilmesi. Cezaevinde tavla mı var lan? Millete diyormuşsun ki tavla var. Yalan mı gerçek mi bilmiyorum ama. Evlatlarım cezaevinde tavla mavla yok. <laughs> Ne tavlası? Şu anda yayında mı kanadı kırık kartal? Ona açıklama getiriyor mu? <laughs> Gerçi o biraz mahrem oldu da. Gerçi açıklama getiriyor mu yani? Hayır falan mı diye. Kartal.
Niye? Desin ki ben palayı siktim desin. Ben yalan demem, doğru derim. Çünkü benim böyle bir sıkıntım yok ki. O zaman desin ki ben palayı siktim desin. Öyle söylesin. Hayır bir dakika, yalan demesine gerek yok. Ben palayı siktim desin, ben tamam derim. <laughs> Bir sıkıntı yok. Göt benim götüm amına koyayım. Kime ne ya? Size mi hesap vereceğim? Ne? E o zaman desin ki ben palayı siktim desin. Göt benim götüm. Kime ne yani? Niye? Öyle de sen de. E, derim ki göt benim götüm, size ne amına koyayım? Bamya mı diyorum? Yani niye utanıyorsun ya? Peki ben siktim de. E, tamam derim. Göt benim değil mi lan, kime ne amına koyayım?